Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlayacağız. Son oyuncu Titanyum serisine başlayacağız. Daha çok son oyuncu Titanyum videosunu gelmesini istiyorsanız ki şayet like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da bu tarz videoların gelmesini isterseniz belirtmeyi unutmayın yorumlarda da. Şimdi hiçbir bilgim yok. Hayatım boyunca hiç Titanyum oynamadım. Sizlerle beraber oynayıp size ufak tefek birkaç tane video izledim. O ufak tefek videolardan feyz alarak sizlere anlatacağım oyunu birazcık. Birazcık da kendim öğreneceğim. Ortaya karışık bir şey olacak. İlk bölüm yani gelişme bölümü olacak. Biraz para kasarız. Birazcık ticarete micarete atılırız. Öyle yaparız diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta böyle bir yerde başlıyoruz. Böyle tatlış bir yerde başlıyoruz. Şuradan e, kaptan var. Kaptandan dünyalara gidiyoruz. Şurada tüccar var. Tüccardan eşya meşya satıyoruz. Görevler var, duellalar var. Bu neymiş? Bilgi asistanı, S C Market, istatistikler, sıralama, sandık falan filan bir şeyler yok. Hesap güvenliği falan var. Depo zaten depom hiç yok arkadaşlar. Dediğim gibi yeni başladık. Zindan falan bu bayağı ilerisi için, yani bayağı güçlendikten sonra artık bu beşinci bölümde mi gideriz, altıncı bölümde mi gideriz bilmiyorum zindanı. Hiçbir bilgim yok. Zindanla alakalı hiçbir video izlemedim. Gazeteci de haberleri falan filan gelişmeleri anlatıyor. Şurada da etkinlik yönetimi var. Orada da bir şey yok. Şimdi ilk videoda birazcık para kazanacağım. Para kasacağız yani. yüz doksan zaten iki yol var. Ya madene gideceğiz. Ya madene gideceğiz ya da veyahut da odun kıracağız. İlk video böyle yapacağız. Birazcık oradan parayı vuracağız. O vurduğumuz parayla da bir tane kendimize balta mı alacağız, kazma mı alacağız bilmiyorum. Claim claim almayız yüz doksan bu video. Şöyle birazcık gelişme videosu olur. Tüccardan şimdi ilk başta hangi odunun fiyatı daha pahalı? Meşe odunu yüz on dört kinas. Ladin odunu yüz üç kinas. Öyle gidiyor. Huş yüz altı kinas. Hangisine ağırlık verelim diye bakıyorum. Orman yüz altı. Akasya yüz otuz dört. Koyu meşe de doksan iki. Koyu meşe hiç kasmayacağız. Diğerlerinin hepsini kırabiliriz. Akasya kazabiliriz ama akasyanın kırması çok zor. Büyüyor ya şöyle yanlamasında büyüyor ya. O yüzden sıkıntı. O zaman sonra kaptanlardan nereye gidelim? Bu dünyaya nefes alma falan filan diyor. Premiummuş. Şöyle provaya gidiyoruz. Evet, provaya giriyoruz. Işınlanacak galiba. Işınlatacak herhalde. Aynen. Provaya geldik. Neredeyiz? Yanımda bir tane crafting table var. Şöyle şu oyunun seslerini de açayım hemen. Ne var sandıklarda? Şöyle bir sandıklardan bir taş maş bir şeyler. Onlara bile razıyım. Şimdi etrafımızda ağaç falan filan var mı? Yani çok sıkıntılı bir yerde mi büyüdük biz? Şurada fırınlarda demir memir vardır. Şu karpuzlar kırabiliyorsak bu karpuzları kırarak yemek ihtiyacımızı giderebiliriz diye düşünüyorum. İnşallah kırılıyordur. Yoksa yemekle çok işimiz var. Aynen öyle. Tamam. Yemek işini çözdük. Şimdi bize bir tane odun lazım. Şurada odun mudun var mıdır? Tamam, bu yemek bize yeter şimdi. Geri döneriz zaten. Buralarda bunun çevresinde takılırız.
Şimdi odun lazım. Şu şehirde mesela bir tane odun böyle bir sandıkta odun modun çıksa ne olabilir? Yani ne olabilir yani, değil mi? Şöyle bir sandıkta falan bir şeyler unutmuşsunuzdur. Çiçek miçek var. O var. Andezit var. Şunu alayım. Fidan, bunu da alayım lan, ileride lazım eder belki. Tamam. Fidanımız var. Kumu gerek yok. Ağaca gerek yok. Ona gerek yok. Toprak var. Bir yere falan düşeriz belki. Şunları alayım. Şunları da alayım belki. Farm falan yaparız. Şunu alayım. Yün alayım. Başka böyle işteğer şunu alayım. Oğlum bunlar satılıyordur bir de. Aslında bunların hepsini alıp aslında satabiliriz. Çok mantıklı ama ve lakin yani daha daha rahat kasarız diye düşünüyorum. Evet, evden bunlar çıktı. Şu cilalı taş falan filan çıktı. Başka hiçbir şey çıkmadı. Yemek ihtiyacımızı, yemeğe ihtiyacı olduğunda buraya geliriz. Kaktüs maktüs de var. Şurada ağaçlar var. Ağaçlara gidelim. Birazcık ağaçlarla vuralım. Şu kitap neymiş? O adamlar, adamlar o kadar koymuş. Şunlara bakayım. El kitabı titanyum nedir? Nasıl para kazanır? Nasıl para kazanılır? Nasıl para kazanılır? Para kazanmak için meslek... Aa, meslek seçmedik. Evet. Meslek seçelim hemen bir tane. Meslekler böyle seçtiğimiz meslek değil galiba. Hepsiyle gidiyoruz. Görevleri var bunların. Günlük yirmi dört saatte bir görevleri var. Bu yirmi dört saatte bir görevleri yaparaktan mesleklerimiz level atlıyor. Başka türlü level atlamıyor diye biliyorum. Şimdi şurada biraz odun kıralım. Evet. Birazcık odun kırdım. Odunlarım nerede? Oğlum odunlarım nerede? Ha, buradaymış, tamam. Bir anda renderlanmadı, yüklenmedi galiba. Şöyle hemen bir tane klasik bir, şurada maden de var. Şurada hemen bir. Bu, bu kim kanka? Hemen altı dokuz dokuz sıfır. Şuradan bir tane hemen bir kazma yapalım. Ondan sonra taş çağına girelim. Yemeğimiz var zaten. Şurada taş çağına girelim. Shader yüklemiştim. Shader galiba iş yapmıyor. Şöyle göstereyim. Shader galiba iş yapmıyor. Ha, shader açmamışım. Dur bir saniye. Evet. E, shader yüklenmiyormuş. Oyun direkt kapandı. Direkt lap tük diye kapandı. Hiç hata mata da vermedi. Demek ki buradan ne çıkartıyoruz? Shader yüklenmiyor. Şimdi bir tane daha taş kırayım. Hatta bir tane daha taş kırayım. Kılıç da yapayım. Canavar manavar çıkar şimdi. Şöyle birazcık daha şöyle yapayım. Tamam. Okey, yaptık. Şu crafting table'ı da alayım. Lazım olabilir belki. Birazcık büyük bir orman bulmamız lazım. Ağaçtan parayı kıracağız. Yani tanesi yüz kinas olduğunu varsayarsak, yüz tane kırsak on k kinasımız olur.
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum.
on k kinasa da herhalde güzel bir kazma alırız diye düşünüyorum. Şimdi önüme ne gelirse koyu meşe haricinde bütün ağaçları kırıyorum. Şimdi zaten kırdıkça zaten sağ taraftan şuradan görebilirsiniz, bir saniye. Şuradan görebilirsiniz zaten, her ağaç kırdığında zaten kinas artıyor. Bir kinas, iki kinas takılıyor. Şimdi ilk videoda parayı odundan kırmak gibi düşüncelerim var. İlerleyen videolarda madene gireriz. Claim alırız. Claim'imize farm falan yaparız. Sonra ilerleyen videolarda çekilişler falan olacak diye düşünüyorum. Evet. Ben birazcık ağaç kırıp geliyorum. Şöyle bir üç dört stack ağaç kırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim, birazcık kırdım. Zaten buraları hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz diye düşünüyorum. Kaz, baltam kırıldı. Kaç stack kırmışız? Bir buçuk stack meşe odunu kırmışız. Şimdi şöyle bir düşünceye sahibim ben. Şimdi biz ne kadar hızlı kırarsak odunları o kadar fazla para kazanıyoruz değil mi? O yüzden ben bir tane en azından bir demir de olsa bir madene girip demir kazma yapmak gibi düşüncelerim var. Demir balta yapmak gibi düşüncelerim var. Ya da hatta en kötü demir alacağız şu odunlarımı sattığımızda. Hatta satalım bir odunları. Spam yazdım. Şu odunları bir satalım. Oradan gelen parayla demir alabiliriz. Demirden demir balta yapabiliriz. Ya da hatta elmas bulsak, elmas ucuza satılıyor mu? Kaç para satılıyor bilmiyorum. Bakmadım fiyatlarına. Oradan buluruz parayı. Oradan da belki bir elmas kılıç şey, elmas balta falan yaparız. Evet, geldim. Saçma bir nedenden oyunum yine crash verdi. Şu F P S'ten dolayı olduğunu düşünüyorum. Anlık bir şeyden dolayı. Ne bileyim bilmiyorum. Crash verdi spam çektiğimde. Şu oyuncuları gizleme var mı bu arada? Bu oyuncuları böyle gizleme varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bilmiyorum, böyle çok kasıyormuş gibi hissettim. Şimdi odunları satalım. Meşe odunlar ne kadar ödüyormuş? Meşe odunları şu anda yüz on dokuz kinastan satılıyor. Tüccar ekle yüz on dokuz, yüz on sekiz nokta dokuz yapacağız. Hepsi yapacağız. Hepsi eklenecek diye düşünüyorum. Evet, doksan iki tane satıldı. doksan iki tane yüz kinastan satsak dokuz nokta iki K para gelecek. Matematiğim de çok iyidir. İnşallah doğrudur. Birazcık çaldığımız karpuzlardan yiyelim. Şimdi bunlar satılı dursun. Ben şu kaç K gelecek de on K gelecek diye düşünüyorum. on K. Bir tane elmas kaç K'ya satılıyor? üç K'ya satılıyor. üç tane alabiliyoruz elmas. Olabilir aslında. Satılırsa ki şayet alabiliriz. Demir ne kadar satılıyor? seksen yedi kilo satılıyor. Pişmemiş demir ne kadar satılıyor? Pişiririz. doksan iki satılıyor. Pişmemiş demir de ne daha pahalıya satılıyor? Birazcık saçma geldi bana. Madene girmiyorum. Maden lazım değil. Mantıksız geldi. Bir tane demir bulacağım zaten beş dakika. Bir de herkes yağmalamıştır orayı. beş dakikada bir demir bulacağıma şurada odun kırarım. Daha fazla para kazanırım. Zaten odunlar satılınca bir tane diamond kazma yaparız. Balta yaparız. Benimle de beraber yeni başlayacak oyuncular da bu yolu izleyebilir.
Evet arkadaşlar, geldim. Aşağı yukarı bir üç tane baltayı yedim. Heba ettim. Şuradaki saplingleri de falan da alalım. Bunları da satarız. Para eder diye düşünüyorum. üç tane balta yedim. doksan iki tane zaten satışa koymuştuk. Şimdi bir de böyle bir iki stack ya aşağı yukarı üç stack daha var. Ağaç çıkardım. Şimdi bunları da satacağız. Spam'a gittim. Evet. Elma mesela altı yüz yirmi sekize satılıyormuş. Slash tüccar ekle altı yüz yirmi yedi nokta dokuz hepsi dedim. Ama bunu dersem elimdekiyle olur. Şöyle yaptım. Tamam, dört tane elma ekledim. Ondan sonra saplingler nerede? Saplingleri de bulalım bir de. İksirde değil, malzemede. Saplingler malzemede de değil, dekorasyonda değil. Tamam, ilk önce o zaman meşeleri satayım. yüz on sekiz dokuz hala bizimkiler satılmamış. Meşeleri de ekledik. Şimdi huşlar ne kadar ediyormuş? Huşlar da yüz altı nokta dokuz ediyormuş. Tüccar ekle yüz altı nokta sekiz diyelim. Tabi bunu yine aynı hatayı yaptım. Hepsi dedim bir de hepsine. Tamam. Bütün her şeyi ekledik. Saplingleri bulamadım. Saplingler galiba satılmıyor. Ya da ben gözümden kaçırdım. Saplingler burada değil. Burada değil zaten. Yemeklerin içinde değil. Malzemelerin içinde değil. İksirlerin içinde değil. İksir yemeklerin içinde mi lan acaba? Yok, yemeklerin içinde değil. Malzemelerin içinde boyalar var. Evet arkadaşlar. Baktım. Saplingler satılmıyor. Baya bütün hepsine böyle teker teker baktım. Saplinglerin hiçbiri satılmıyor. Şimdi koyduğumuz ağaçlar aşağı yukarı hepsi satılırsa bir yirmi beş otuz K yakın para gelecek oradan. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atıp daha çok bunun tarz son oyuncuyla alakalı videolar, titanyumla alakalı videolar gelmesini isterseniz aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.